Merhaba, Profesör Doktor Bülent Önal. Eskişehir'de yaşıyorum. Beyin cerrahi uzmanı, omurga cerrahisi uzmanı olarak çalışıyorum Türkiye'de. Bugün size skolyoz hakkında bilgi vereceğim. Skolyoz nedir? Ne gibi semptomlarla karşımıza çıkar skolyoz hastası ve cerrahisinde neler yapılır? Ufak bir maket üzerinde bir anlatım yapıp biraz daha bilgilenmenizi sağlamak istiyorum bu konuda. Şimdi karşımızda altmış dokuz yaşında bir kadının bel M R'ı mevcut. Karşıdan baktığımızda omurgamızda sol kalçamız, sağ kalçamız ve omurlarımızın dizilimi. Karşıdan baktığımızda dümdüz, straight bir dizilim var. Şimdi bir de bu hastamızın filmine bakalım. Hastamızın sağ kalçası sol tarafında M R ters görüntü, sol kalçası ve omurgasında sol tarafa doğru eğilen bir eğrilik var. İşte bu skolyoz. Şimdi bunun adı dejeneratif skolyoz. Yani belli bir yaştan sonra omur aralıklarındaki eklemlerin belli bölgelerinin dejenerasyona uğraması, su içeriğini kaybetmesi ve erimesiyle o tarafa doğru omurganın çökmesi, ağırlık merkezinin o tarafa doğru çökmesi. Tabii ki bu skolyoz sadece bel bölgesine ya da bacaklara zarar vermiyor. Aynı zamanda bizim kalça eklemlerimize ya da diz eklemlerimize ya da ayak bileği eklemlerimize de zarar veriyor. Bu durumda biz ne yapıyoruz? Eğer bu hastanın semptomları, günlük hayatındaki bulguları şunlarsa dikkat etmeliyiz. Hasta çok uzun süre oturduğunda, ayağa kalktığında bir süre yürüyemiyor ise, öne çok eğik yürüyor ise, yürümeye başladığı zaman belli aralıklarla duraklıyor ise ve bu aralıklar yaş grubunun yürüme mesafesine göre çok düşük ise, örneğin üç yüz metre yürüdüm, yere oturma isteği duydum, öne doğru çok eğildim, yaşam konforum çok düştü, yürüme mesafem çok azaldı ya da kalçaya vuran ağrı, belde ağrı, kalçadan bacağa vuran ağrı gibi semptomlar varsa bunlar yaşamımızı, yürümemizi, günlük yaşamımızdaki aktivitelerimizi zorluyor ise o zaman beyin cerrahiye ya da fizik tedavi doktoruna başvuruyoruz. Peki cerrahi karar alındı. Nasıl alındı? Motor kayıp, yani nörolojik olarak e, alt ekstremitede, bacaklarda ya da ayaklarda kuvvet kaybı. Yine yürüme mesafesinde daralma ve hastanın konforunun bozulması ile ya da omurgasının deformitesinin dışarıdan çok fazla belli olması ve onun hayat koşullarını zorlaştırması da ameliyat endikasyonlarından bazıları. Ameliyatta neler yapıyoruz? Şöyle bir yan görüntü bakalım.
Şimdi artık böyle yandan bakıyoruz. Kalçamız burada, karnımız ön tarafta, belimiz arka tarafta. Omurilik sinirinin geçtiği omurilik kanalı burada. Omurilik kanalı içerisinde her iki omur arasındaki kıkırdak, disk ya da eklem tabir ettiğimiz hareketi sağlayan bölgelerin omurilik kanalına doğru, sinire doğru çıkıntı yapması burada fıtık ya da darlık ya da kireçlenme olarak tabir ediliyor. Bakın omurilik kanalından sinir aşağıya doğru iniyor. Tam orta hattayız. Burada kanal tıkandı. Sağa sola gittiğimde bakın şimdi aşağıda kanal tıkandı. Diğer tarafa gittim. Skolyoz eğrilik nedeniyle bu sefer üst bölgede kanal tıkandı. Hastanın düzleşmesini sağlamak kanalı açmanın bir yöntemi. Ama aynı zamanda bu bölgelerde oluşan fıtık kireçlenme parçalarının temizlenerek bu bölgelere protezler konulması da hastanın stabilitesini ve sağlamlığını arttıran durumlar. Genellikle dejeneratif skolyoz hastaları, yani yaşlı hastalarda görülen skolyozda yürüme mesafesini çok fazla arttırabiliyoruz. Ama aynı zamanda bu hastalarda kemik erimesi, osteoporoz da mevcut. Osteoporoz nedeniyle vidaların gelecekte kaynamaması ya da gevşemesi ya da kırılması olasılıklarından kurtulabilmek açısından her vidanın içerisi akrilik madde, yani kemik çimentoyla dolduruluyor ve bu hastanın ameliyat sonrası post-op dönemdeki konforunu da arttırıyor. Çünkü hasta herhangi bir korse takmadan aynı gün yürüyüşünü yapıyor ve ertesi gün eve taburcu edilmesi mümkün oluyor. Teşekkür ederim.